SüngerBob! SüngerBob!
Evet.
İstediğini elde etmek çok güzel, öyle değil mi? Örneğin bu dondurma gibi. Biraz eğitimle her istediğini elde edebilirsin. <laughs>
Eğitimle mi?
Evet, sadece biraz hakkını arayan biri olmalısın. Ben sana öğretebilirim.
Hak aramak mı?
Evet öyle.
İstediğim her şey. Bu harika olur.
Harika. <laughs> SüngerBob, o adamı üzerine oturtma. Hakkını aramakta ilk ders. Ona kalkmasını söyle hemen.
Affedersiniz efendim, üzerime oturdunuz, o yüzden ben de şey oluyorum.
Hayır, hayır, daha saldırgan ol.
Bip.
Ah, saldırgan dedim. SüngerBob, bu şansı kullanamadın. İstediğini elde etmek için saldırgan olmalısın. Sen çok yumuşaksın.
Ama ben süngerim.
Saçmalama! Senin dondurmanı alan balık geliyor. Onu geri istemiyor musun?
Dondurma.
Baksana! Arkadaşım sana bir şey söyleyecek.
Ne? Kim konuştu? Sen mi?
Göster ona SüngerBob. Saldırgan ol!
O benim dondurmam.
Harika! Şimdi her şeyini ver.
Senin olsun.
Çok sağ ol.
Hayır! Sana ne yapacağını göstereyim. Hey kalemense! Evet sen! Buraya sürün bakalım. Hemen o dondurmayı bana iade edeceksin. Yoksa yürüdüğün her an acı ve üzüntü içinde sürünüyor olacaksın.
Hey, o adam ağlıyordu.
Onlar mutluluk gözyaşlarıydı. Senin hakkını aramandan çok mutlu oldu.
Evet.
Bir manyak olduğun zaman hayat ne kadar güzel değil mi? <laughs>
Hakkını aramak dememiş miydin?
Her neyse.
Eğer dondurmayı almamı sağladıysa hoşuma gitti. Bir şey buldum.
Affedersin, metal dedektörüm bozuldu. Seninkini kullanabilir miyim lütfen?
Tabii.
SüngerBob, bu bir sonraki dersin.